Merhaba, ben Erol Eti. Dünyayı keşfetmeyi ve sizlerle paylaşmayı seven biri olarak bu kanalda hem gezip gördüğüm yerleri anlatıyor, hem de yurt içi ve yurt dışından en dikkat çekici gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Yeni yerler, farklı kültürler ve gündemin nabzı hepsi burada. Hazırsanız birlikte keşfetmeye başlayalım.
Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiği, hatta belki de en sevdiği şeylerden birini konuşacağız. Türkiye'nin o güzelim dört mevsimini. Ama ya size bu en temel gerçeğimizin gözümüzün önünde yavaş yavaş yok olduğunu söylesem? Durum ne kadar ciddi, gelin kaynaklara bakarak birlikte anlayalım.
Gelin konuya Ege Üniversitesi'nden Profesör Ecmel Erlat'ın bu gerçekten sarsıcı tespitiyle başlayalım. Diyor ki, bildiğimiz anlamda mevsimler 100 yıl sonra yok olacak. Ve bakın bu öylesine söylenmiş bir laf değil. Tamamen bilimsel verilere dayanan çok ciddi bir öngörü. Peki bu ne demek? Yani çocuklarımızın, torunlarımızın yaşayacağı Türkiye nasıl bir yer olacak?
Aslında her şey o takvimlere, çocukluk anılarımıza kazınmış düzenli mevsim döngüsünün bozulmasıyla başlıyor. Hani bilirsiniz ya, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. İşte o mevsimler arasındaki keskin sınırlar artık iyice bulanıklaşmaya başladı.
Bu değişimi aslında hepimiz günlük hayatımızda hissediyoruz, değil mi? Düşünsenize, eskiden bahar gelsin diye Nisan'ı beklerdik, şimdi Mart'ta bir bakıyoruz ağaçlar çiçek açmış. O çocukluğumuzdaki bol karlı kışlar artık birer anı gibi, yazlar ise sanki hiç bitmeyecekmiş gibi ta Eylül'e kadar sarkıyor.
Ve doğanın kendisi de bu değişimin en net şahidi. Mesela Ege ve Akdeniz'deki badem ağaçları. Eskiden Nisan'da açarlardı, şimdi Mart'ta çiçekleniyorlar. Ve bu takvimde basit bir kayma değil. Bu, arılardan göçmen kuşlara kadar bütün bir ekosistemin o hassas dengesini yerinden oynatan bir domino taşı gibi aslında. Peki iyi de tüm bu değişimlerin arkasında yatan bilimsel sebep ne? Cevap aslında sıkça duyduğumuz bir kavram: sera etkisi. Hatta kaynaklarda buna fanus etkisi de deniyor. Yani gezegenimizi bir fanus gibi saran bir etki. Gelin bu tam olarak ne anlama geliyor ona bir bakalım.
Süreç aslında çok basit bir mantıkla işliyor. Şöyle düşünün, sanayi devriminden beri durmadan fosil yakıt kullanıyoruz. Bu da atmosfere devasa miktarlarda karbondioksit ve metan gibi gazlar salıyor. İşte bu gazlar tıpkı kışın üstümüze çektiğimiz bir battaniye gibi gezegenimizi sarıyor ve normalde uzaya kaçması gereken ısıyı içeride hapsediyor.
İşte o fanus etkisi dediğimiz şey tam olarak bu. Atmosferde biriken bu görünmez gaz battaniyesi gezegenimizin adeta ateşini çıkarıyor. Ama bakın, bu sadece termometredeki bir artış değil. Bu, okyanusların kimyasını değiştiren, kutuplardaki buzulları eriten ve bütün bir ekosistemi temelinden sarsan zincirleme bir reaksiyon.
Ama tehlike sadece mevsimlerin yavaş yavaş değişmesiyle sınırlı kalmıyor. Belki de daha endişe verici olan şey bu küresel ısınmanın tetiklediği o ani ve şiddetli hava olayları. İşte bunlar iklim değişikliğinin en somut ve ne yazık ki en yıkıcı yüzü. Bakın şu rakam durumu tek başına özetliyor aslında. Cumhuriyet'in ilk yıllarına göre bugün yaşadığımız kavurucu sıcak hava dalgaları tam 9 kat artmış. 9 kat. Yani o bunaltıcı, haftalarca süren sıcaklar artık bir istisna falan değil, hayatımızın tehlikeli bir parçası haline geldi. Yeni normalimiz bu. Ve bu sıcak hava dalgaları inanın buzdağının sadece görünen kısmı. Bakın sadece 2010 ile 2021 arası yani 11 yıllık kısacık bir dönemde Türkiye'de 8274 tane meteorolojik afet kaydedilmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Ülkenin bir yerinde neredeyse her gün birden fazla fırtına, sel ya da dolu yaşanmış demek. Bu afetlerin dağılımına baktığımızda da ilginç bir tablo var karşımızda. Bakın, afetlerin %32'si fırtına, %30'u sel. Dolu da %17 ile hemen arkalarından geliyor. Yani buradan ne anlıyoruz? İklim değişikliği sadece kuraklık ve sıcaklık anlamına gelmiyor, aynı zamanda hiç beklemediğimiz anlarda vuran yıkıcı yağışlar demek. İşin en kritik noktası da tam olarak bu zaten. Bu olayların hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Hepsi bir domino etkisi yaratıyor. Şöyle ki, artan sıcaklıklar toprağı kurutuyor, bu da kuraklığı tetikliyor. Kupkuru hale gelen bitki örtüsü, orman yangınları için adeta bir barut fıçısına dönüyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Aynı ısınan atmosfer daha fazla nem tutabildiği için bu durum ülkenin başka bir köşesinde de yıkıcı sellere sebep olabiliyor. Peki, tüm bu fırtınalar, seller, sıcak hava dalgaları, bunlar bizim günlük hayatımızı, ülke ekonomisini nasıl etkiliyor? Çünkü bu değişiklikler artık sadece hava durumu bültenlerinde birer haber değil, toplumun temel direklerini sarsan bir gerçekliğe dönüştü. Baskının en yoğun hissedildiği yer tabii ki su kaynaklarımız. Şunu unutmayalım, Türkiye zaten su stresi çeken bir ülke. Ve elimizdeki bu kısıtlı suyun %77'si, yani devasa bir kısmı soframıza gelen gıdayı yetiştirmek için tarımda kullanılıyor. Denklem çok basit ve acı. Daha az su, daha az gıda demek. Ve bu etki, hani suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi merkezden dışarı doğru yayılarak her sektörü vuruyor. Mesela tarımda verim düşüyor, bu da gıda güvenliğimizi tehdit ediyor. Kavurucu sıcaklar halk sağlığını alarm seviyesine çıkarıyor. Ani seller ve fırtınalar fabrikaları, yolları, bütün tedarik zincirini felç edebiliyor. Kısacası turizmden sanayiye, sağlıktan sosyal hayata bu fırtınanın dışında kalabilen hiçbir alan yok. İşte bu yüzden sanayi tesislerimizden, şehir planlamamıza, sosyal yardım politikalarımızdan, en basit günlük alışkanlıklarımıza kadar her alanda bu yeni iklim gerçeğine uyum sağlamak zorundayız. Bu artık bir seçenek değil, tam anlamıyla bir zorunluluk.
Peki, bu kadar karamsar bir tablo çizdik. Hiç mi bir şey yapılmıyor? Neyse ki bu büyük tehdit karşısında devlet düzeyinde atılan adımlar da var. Türkiye, bu zorluklarla başa çıkabilmek için oldukça kapsamlı bir ulusal strateji ve eylem planı hazırlamış durumda. Bu planın resmi adı İklim Değişikliğine Uyum Stratejisi ve Eylem Planı. 2024 ile 2030 arasını kapsıyor ve aslında Türkiye'nin gelecekte karşılaşacağı iklim şoklarına karşı nasıl daha dayanıklı hale geleceğinin yol haritasını çiziyor.
Şimdi bu şema ilk bakışta biraz karışık gelebilir, kabul, ama aslında devletin bu konuya ne kadar katmanlı yaklaştığını çok güzel gösteriyor. Bakın, en tepede 11. Kalkınma Planı gibi genel, ulusal hedefler var. Bunlar aşağı doğru indikçe Türkiye Afet Yönetim Stratejisi gibi daha özel planlara dönüşüyor ve en önemlisi bu stratejiler en sonunda her bir il için hazırlanan il afet risk azaltma planları gibi yerel eylemlere kadar iniyor. Yani amaç ne? Tepeden tırnağa, ulusaldan yerele kadar entegre bir savunma hattı kurmak.
Peki, sonuca gelirken tabloyu bir özetleyelim. Bir tarafta karakteri tamamen değişen mevsimler, durmadan artan aşırı hava olayları ve toplumun her kesimini etkileyen devasa riskler var. Diğer taraftaysa bu gidişata dur demek için hazırlanmış ulusal bir eylem planı.
Ve bu bölümü aslında hepimizin kendine sorması gereken o can alıcı soruyla bitirelim. Kağıt üzerindeki bu stratejiler, bu eylem planları, 100 yıl sonra tamamen yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan mevsimlerimizi korumaya yetecek mi? İşte bu sorunun cevabını sadece hükümetlerin adımları değil, bizim de birey olarak göstereceğimiz kararlılık belirleyecek.